Çizdim. İşte karşınızda dünyanın farklı yerlerindeki muhtelif çöller. İşte Büyük Victoria Çölü, Avustralya'da Atakama Çölü ve diğer çöller. Ama şimdi Akdeniz iklimine geçeceğim. Neden Akdeniz iklimine geçeceğim? Çöl ve Akdeniz'i birlikte anlatacağım. Çünkü ben kendim sınav hazırlanırken çöl Akdeniz, çöl Akdeniz diye böyle birbirlerine bitişik kodlamıştım. Yani çölün olduğu yerde Akdeniz iklimini arayarak, Akdeniz ikliminin olduğu yerde çölü arayarak hemen bitişi de yakınlarında. Bu şekilde bu düşünce pek çok soruda bana yardımcı olmuştu. O yüzden şimdi bu şekilde aktaracağım. O zaman Akdeniz ikliminden devam ediyorum. Sonra çölle bağlantısını kuracağız. Akdeniz iklimi dünyanın 5 yerinde var. Bunu bilirsek bitti zaten Akdeniz iklimi. Akdeniz ikliminin diğer genel özelliklerini de mesela Türkiye'deki Akdeniz iklimini düşünerek çıkartabiliriz. Mesela nasıl sormuşlar? Turunçgil diye sormuşlardı daha önce. Yani bunu Türkiye'den kolay bir şekilde bağlantı kurabiliriz. Turunçgil nerede yetişir? Akdeniz'de yetişir. O zaman bana Akdeniz iklimini soruyor diyebiliriz. Bu 2021'de çıkmış bir sınav sorusu. Şimdi ilk önce Akdeniz nerede? En bildiğimiz en kolay yerden başlıyoruz. Şimdi Akdeniz iklimi tabii ki bu Akdeniz, Türkiye'deki Akdeniz çevresinden de yola çıkarak işte bu İtalya, Yunanistan bu çevrede, yani bu Akdeniz çevresinde. İlk önce yani bu Akdeniz'de. Akdeniz'den sonra bakın hemen burası Büyük Sahra Çölü. Çöl Akdeniz demiştik. Bakın bunlar bitişik. Daha sonra dünya simetrik ilerliyor. Bakın farkındaysanız ekvatordan sonra ekvator tam ortada ya. Savan savan gitti. Çöl çöl gitti. Şimdi Akdeniz Akdeniz gidecek. Yani burada da bir Akdeniz iklimi var. Bu şeylikten geldi. Simetriklikten geldi. Bu simetri de dünyanın şeklinden kaynaklanıyor. Bakın bu simetriyi oturttuğumuz zaman aslında bayağı kolay bir şekilde iklimler ortaya çıkıyor. Şimdi 5 yerde var dedik. Burası 1 ve bu çizgi yani. Burası 2 ve şu kısım 3 yani şurada da bir şöyle çizgi kurduğumuz zaman 1, 2, 3, 4 oldu. 5. yerde hemen bakın şu Kaliforniya bölgesi. Bakın yine görmüş olduğunuz gibi Kaliforniya'da da, Amerika Kaliforniya'da da çöl ve Akdeniz iklimi yine yan yanalar. Bakın bunun en ilginç örneğini de şöyle görsel olarak önünüze koyayım. Görsel hafıza olarak da akılda kalır. Ben bunu uçakla geçerken de üstten görmüştüm. Gerçekten muazzam bir görüntüydü. Burası Yanılmıyorsam şurada bir yerdeydi. Aynı bu şekilde çöl ve denizin şu yukarıda bir yerdeydi. Çöl ve denizin birleşimi. Şimdi geldik Tundra'ya. Tundra'da az önce dedim ya, iç kısımlarda deniz uzak yerler karasaldır. Üst kısımları da bu karasal olan yerlerin üst kısımları deniz kıyısı olan yerleri de tundradır. Yani şu kısımlar artık tundradır. Şöyle tundra yazıyorum. Buralar böyle tundradır. Tundranın da hemen görselini göstereyim. Şu şekilde bakın, birazı böyle kar vardır. Birazında erimiş toprak. Onun özel bir adı vardı, unuttum. Ama önemli değil zaten. Böyle daha çamurumsu yani bu toprak. Hani burada pek bir şey de yetişmez aslında. Bunun böyle sembolik hayvanları falan da var. İsterseniz bakabilirsiniz internetten. Hani belki sorarlarsa ondan sorarlar. Ama genelde bölge olarak sorarlar bence burayı. Eğer gelirse. Şu şekil tundra bölgesi olmuş oluyor. Şurası böyle hiza olarak. Şöyle takip edebilirsiniz. Yani şuranın da üst kısımları böyle tundra olmuş oluyor. Şuraya da yazayım. Ve geldik son olarak kutup bölgesi. Yani kutup bölgesi de yine tabi dedim ya, dünya simetrikti yani. Artık şu üst kısım kuzey ve güney kutbu, bakın şöyle şu alt kısım güney kutbu, güney yazmama gerek yokmuş. Kutup yazıyorum. Yani şu kısım en alt ve en üst şey oluyor. Kutuplar oluyor. Bunlar da bildiğiniz şey olduğu için geçiyorum. Şimdi en son hızlıca bir tekrar etmek istiyorum. Öncelikle dünya simetriktir dedik. O yüzden iklimleri düşünürken simetrik olduğunu unutmuyoruz. Yani simetrik simetrik şekilde gidiyor aşağı ve yukarı doğru şu ekvatordan itibaren. İlk önce ekvatorla başladık. Ekvatoral bölge, diğer adıyla tropikal bölge, adı üzerinde ekvatorla bağlantılı, tamamen ekvator çizgisinden itibaren aşağı ve yukarı doğru 10'ar derece enlemlerde şu alandadır. Özelliği yağış, bol yağış ve bol sıcaklık. Aşırı ama yaşanamayacak derecede. Hemen ardından savan takip ediyor. Bu şekilde simetrik bir şekilde. Savanların da özelliği sarı otlar ve belgesel dedik, zürafa dedik, işte aslan.
Ondan sonra çöl ve Akdeniz diye ikisini bitişik düşündüğümüz iki iklim. Aslında çok uzak gelse de dedik. Bunlar işte görselini de gösterdim. Bitişiktir. Dünyanın pek çok yerinde. 5 tane Akdeniz ikliminin görüldüğü yer var dünyada. Burası ilk önce en kolaydan başlıyoruz. Türkiye'deki Akdeniz bölgesi, İtalya, işte Yunanistan. Tabii ki Karadeniz'de olacak değil. Akdeniz'de Akdeniz bölgesi en öncelikle. Ondan sonra yine ilk başta da belirttiğim gibi simetriklikten dolayı hop hemen burada da var. Burada ama çizgisel bir hat boyunca şöyle. Bakın burada da çizgisel bu arada. Yani burada var. Şurada da var. Şurası zaten okyanusa geliyor. Burada 1, 2, 3 yerde var. Hemen bakın şuradan şurayı yakalıyoruz. Sonra şu çizgi üzerinden hop 1, 2, 3 diyoruz. Sonra burada bir de Kaliforniya var. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 yerde var. Daha sonrasında çöllerde hemen bu Akdeniz ikliminin bitişiğindeki yerler. Bakın burası Akdeniz dedik, burası çöl. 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 Sonrasında Muson'a geldik. Muson'da şu bölgeydi. Yani şu Hindistan biraz içine doğru. Şu bölgeyi içine alan kısım. Burada da yine ekvator gibi yağış çok fazla. Sadece sıcaklıklar biraz daha makul. Sel, taşkın dediğimiz zaman burası aklımıza gelecek demiştik. Ülke olarak da Endonezya. Daha sonrasında hemen kıyıya uzak olan bölgeler karasal bölgeler. Kıyıya yakın olan üst kısımdaki şu bölge ve şuralar tundra, en üst ve en altta kutuplar olarak.